Aslında kişiliğimiz çok küçük yaşlardan itibaren şekilleniyor bildiğiniz üzere. Ve içinde bulunduğumuz ortam bizi yetiştiren ve üzerimizde şekillendirici etkisi bulunan büyüklerin maneviyata bakışları ya da insanı okuyuşları bu kişiliğimizin şekillenmesinde çok tesirli. Eğer insanı sadece maddi yönlerden oluşan, sadece fiziksel varlığıyla bu dünyada hayatını devam ettiren bir varlık olarak düşünüyorsa çevremizdekiler, yani bizim sadece fiziksel olarak sağlıklı olmamızla ilgileniyorlarsa, güzel olmamızla, bakımlı olmamızla, giyinmemizle, karnımızın doymasıyla, iyi bir uyku uyumamızla, iyi bir okula gitmemizle, sadece konunun fiziksel boyutuyla ilgileniyor ve bizi bedenden müteşekkil gibi görüyorlarsa, duygu durumumuzla, maneviyatımızla, psikolojimizle, ruhumuzla ilgilenmiyorlarsa, o zaman o tarafımız zayıf kalıyor ve biz de kendimizi aslında sadece maddi ihtiyaçlar için yaşayan, kazanan, kazandıkça daha çok yiyen, yedikçe daha mutlu olan, mutlu oldukça sınırı aşan, haddini aşan, çılgınlaşan bir zincirin içinde buluyoruz. Fakat eğer bizi yetiştirenler, çok küçük yaştan itibaren karakterimizi şekillendirenler, bizim hem fiziksel hem de manevi bir boyutumuzun, ruhsal, duygusal bir boyutumuzun olduğunu farkına vararak ve manevi tarafımıza da yatırım yaparak bizi yetiştirirlerse, sadece karnımızı değil, ruhumuzu da doyururlarsa, sadece sırtımızı giydirmezlerse, gönlümüzü de kucaklarlarsa, zihin dünyamızın aynı şekilde manevi anlamda gelişmiş ve değerlerinden güç alan, umudundan, inancından, ilkelerinden güç alan, manevi değerlerini tanıyan ve onlar sayesinde hayata daha sıkı tutunan birisi olmamız için emek vermişlerse, söz gelimi vatan sevgisi aşılamışlarsa, bayrağa aşık olmayı öğretmişlerse bize, Allah'ı sevmeyi, Peygamber Efendimizin adını duyduğumuzda heyecanlanmayı bize öğretmişlerse, bir şekilde dini, kültürel, manevi değerlerimizin bizimle aslında bir ömür var olacağını bilerek bizi öyle inşa etmişlerse, o zaman karakterimiz her iki yönümüzü de, maddi yönümüzü de, bedenimizi de, aynı zamanda ruhumuzu, maneviyatımızı da tanıyacak şekilde gelişiyor. Ve doğal olarak da hayata bakışımız bununla birlikte şekillendiği için bütün davranışlarımız da buna göre oluyor. Yani kazanıyorsak, çalışıyorsak, emek veriyorsak, o kazancın aslında iyi şeyler üretmek için, daha yeryüzünde daha fazla barış, daha huzur, daha inanç ve umut üretmek için o kazancı harcar oluyoruz.
Evet.
Onun için kazanıyoruz. Hani Hazreti Mevlana'nın bir sözü var. Diyor ki, Yani sofradaki ekmek niçin vardır? O diyor sana kan olsun, can olsun, o sana iman olsun, ibadet olsun diye vardır. O ekmeği niye kazanmak için insanoğlu koşturuyor? İşte o imanı, o huzuru, o canı, o ruhu farkına varıp o ekmekle besleyip belini dik tutup iyilik üretmek için. Dolayısıyla hep hayatın bir ucunda maneviyatına yatırım var insanoğlunun. İnandığı değerler için yaşamak var. İdealleri için ve bu idealler hiçbir zaman sadece fiziksel anlamda mutlu olayım diye değil. Aynı zamanda hani haz dünyasında, eğlence dünyasında, oyun ve aldatıcı bir akışta değil, aksine manevi yönlerimi de bilerek mutlu olayım ve onu da besleyeyim.
Evet.
Bütün dünyanın maneviyatını besleyeyim gayesiyle çalışıyor insanoğlu. Bu çok küçük yaşta karakter eğitimiyle beraber gelen bir şey. Onun için yani Sevde Hocam'ın dediği gibi artık insan sadece beden, fiziksel durum ve psikolojiden değil, aynı zamanda maneviyattan da ibaret bir varlık olarak adlandırılıyor.
Maneviyata.
Ve biz çocuklarımızın bu manevi yönlerini keşfetmeleri için gayret etmek zorundayız ki hayatta gerçek huzuru tadabilsinler.